Dostlar herkese selamlar. Trgamer 17 kanalının ve Thief Simulator'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Thief Simulator bildiğiniz gibi bizim hırsızlık yaptığımız bir oyun. Ve bugün de bu seriye devam edeceğiz. Ki bu serinin ilk sesli videosu. Evet, yani artık ufak ufak sesli videolara döneceğim. Ama videonun başında arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şöyle şimdi önümüzdeki hafta sınav haftası başlıyor. 2 hafta oradan bir kaybımız var. Yani yaklaşık 2 hafta, 2,5 hafta falan video gelemeyecek. Bu arada yani hem yaz için video stoğu yapacağım. Yani yazın sizi videosuz bırakmamak için yazın video stoğu yapacağım. Çünkü ben yazın İstanbul'da değilim, bilgisayar başında değilim. Siz o yüzden yazın video çekemeyeceğim. Yaz için video stoğu yapacağım. Bir de sınavlar var. Sınavlara çalışacağım. Şimdi oyuna geçelim. Fazla boş muhabbet yapmayalım. Şimdi. Evet. En son yemek takımı parçalamıştık. Şimdi burada notlar diyor. Tamam. Şimdi bize görev diyor ki hikaye 112'de bir pencere kır ve ardından saklan ya da kaç. Yani bizden sadece pencere kırmamızı istiyor. Bir saniye şu telefondan da kronometreyi başlatalım da kaç dakika olduğunu görelim, fazla uzatmayalım videoyu. Kronometre başlangıç. Bir dakika ekleriz biz ona. Greenview sokak. Hemen gidelim. Mahalle bizim ya, sıkıntı yok. Şimdi. Evet. 112 nerede? Burada aşağıda olması lazım. 111, 112 şurada. Şimdi arabayı burada bıraksak mı? Yok. Hiç oraya kadar yürümeyi ya da bırakalım ya. Çok dikkat çekeriz yoksa. Ver abicim geri. Şuraya otoparka çekelim arabayı. Yürüyerek gidelim arkadaşlar. İyi. Arabayı bozduk lan. Neyse. Anasını satayım, bu tipimizde hiç dızcı tipi değil ya zaten. Elinde kaç kişi bir gün içinde yanınızdan deri eldivenle geçiyor sanki. Şimdi bizim bir yerden içeri girmemiz lazım. Maymuncuğumuz var mıydı ya bizim? Yok, tırmanamıyoruz. Şunu açın, bunun içine saklanıyoruz pencereyi kırdıktan sonra. Şimdi gören eden yok değil mi hocam?
Tamam, devam. Saklan. Bir şeyler çalıp eve çaldıklarınla dönmek sana tecrübe puanı kazandırır. İlk hırsızlığın 10 kat tecrübe verir. Ne yapacağından emin değilsen ipuçları ve eksik işler için bilgisi. Tamam, yani diyor ki şey satın al diyor. O evdeki bireyler hakkında bilgi satın al diyor. Diğeri de saklanma şeyiydi zaten. Polisler gidene kadar bekleyelim. Ya beni görmezsiniz değil mi burada? Oo, iki taraftan da geldiler. Kaçmanın imkanı yok. Biz iki arabayla gelmemişiz. Şunlar gitsin de eve gireriz. Hadi be. Tamam, arabalarla uzaklaşsın, bir daha çıkarız buradan. Hadi bay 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 bay. Bak hırsız gelir diye gitmiyorlar da buradan ha. Dayı hadi git be. Bak küfür edeceğim şimdi hadi ya, bak videodayız. Arabanın farı görüyor musun? Bu gitti. Sen de git. Hadi hadi hadi. Oğlum bunlar benim bütün mahallede mi arıyor lan? Merhaba hocam. Şuradan ben bir sızsam. Gir hocam. Tamam. Bir daha gerisi rahat. Camı boşver, açık kalsın. Şimdi büyük şeyler dızlamayacağım. Ben çantaya sığdırabildiklerimizi alırız ama. Bunlar açılmıyor. Burada alacak bir şey yok. Bunlar açılmıyor. Bunlar açılmıyor. Oğlum inşallah evde kimse yoktur lan. Biz böyle her şeyi rahat rahat alıyoruz ama. Neyse bir şey olmaz. Polisler bir tur daha gelsin. Kiracı tarafından duydunuz. Nerede duyuldu ki? Ya, garipten kişiler bizi duyuyor anasını satayım.
Şu parayı ver. Bunu ver. Dur. Neyle daha yavaş yürüyordu bu? Ananın can. Uza. Uza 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 uza. Uza abi. Kaç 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 kaç. Bas abi bas abi bas abi direkt arabaya. Aha, arabanın oradan da geliyor. Benim arabayı bir salın abi, ben gidiyorum buradan. Tamam, daha gelmeyeyim bu tarafa. Ben uzuyorum. Şu elimizdekileri gidip satalım. Kaç abi. Bunları satalım. Eve gidelim. Ondan sonra hemen bu bizim yardımcı var ya, ne Vincent miydi? Vincent miydi? Ne şeyse. O bakalım bize başka bir şey öğretecek mi? Yani başka herhangi bir öğrenmemiz gereken bir şey saklanma ıvır zıvır. Eyvallah. Kapat. Tamam. Yani bekle şimdi.
Welcome back.
Hoş gördük, hoş gördük. Al bakayım. Uf, iyi para yaptık. Hadi devam. Eve. Ev. Arkadaşlar bu arada videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? ETS videoları olur, diğer oyunlar olur diyeceğim de zaten çok bir oyun şeyimiz yok da bizim. Standart eğitim kilidini aç. Ha bunu. Dur şimdi bunu zaten biliyoruz. Bir dakika. Bunu sal. Tamam seni biliyorum. Senin için maymuncuk diyor. Tamam abi etkileşim ediyor. Maymuncuk yok. He bizde basit maymuncuk var, normal maymuncuk yok. Nerede satılıyordu abicim onlar? Ne? Maymuncuk satın al. Tamam. Standart ve kolay kilitleri açmak için maymuncuk kullan. Düğmeye iğne aşağıya geldiği anda bas. Tamam. Yani işimiz bir tık daha kolaylaşacak. Evet. S'ye basıyoruz. Bu en alta indiğinde de kilitliyoruz. Tamam. Tamam. Bu da sonuncusu. Hazır. Heh, Vini.
If it ain't broke, fix it with a crowbar.
Kırık değil. Levye ile hallet. Söylentilere göre Greenview 113'teki tuvalet kırık değilmiş.
Word on the street is the toilet in Greenview 113 is not broke.
Oo. Tuvaleti kırmamışlar. Hemen gidip biz kıralım. Tamam şimdi bir dakika canım benim. Sana da hemen geleceğim de. Burada. 113. Bu.
Ev sakinleri rutini. Sen ver bana bunları. Bu bana yeter, o kafi. 9 ile 14 arasında evde kimse yok diyor. Saat kaç? 17. Biz bir uyuyalım, öyle gidelim. Uyu. 9 diyor. 9'a kadar uyu. 9'a kadar uyu. Tamam. Evet. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta ev nasıl yapılır? Yani ev yapmayı zaten herkes biliyor da Minecraft'ta. Böyle güzel modern evler nasıl yapılır ilgili bir tane video, yani video serisine başlamak istiyorum. Böyle Minecraft Creative. Kendi hayalimdeki evleri yapmak istiyorum. Yani bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Bunları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani sizin de düşüncelerinizi öğrenmek isterim. Onun dışında Discord'a gelin. Discord'da sizlerle beraber sohbet ederiz. Orada şu anlık fazla birileri yok ama siz de gelirseniz orayı kalabalıklaştırıp hep beraber sohbet edebiliriz. Yeni arkadaşlıklar kurabiliriz. Eğer ki online oyunlarla siz de videolarda bulunmak istiyorsanız oradan videoda bulunmak istiyorum diye başvuru da yapabilirsiniz. Öyle bir Discord kanalımız da var. Yani Discord sunucumuzda öyle bir kanal var. Şimdi babacığım ben sana nereden geleceğim? Evde adam var mı? 9:56 yok. Dal. Selamun aleyküm. Ananın canı. Ben niye nereden gireceğim? Bahçe kapısı. Aç. Kapat. Aa, cam açık. Manyaklar. Ver abi fotoğraf makinesi. Severiz. Antika saat. Evin anahtarını da aldık. Aman ver abi. Alabildiğimiz. Oo, para severim. Bakayım başka ne veriyorsun bana? Oo, evet. Bunlar para etmez de. Benim çanta doldu. Ben şimdi dızlanacak başka bir şey varsa nasıl dızlayacağım onları? Mesela para varsa paraları alırız artık yani biz de ne yapalım? Ya envanter doluyor. Neyse boşver. Vay arkadaş, evin içindeki kapıyı niye kilitlersiniz ya? Manyak mısınız ya? Ne saklıyorlar lan acaba evde?
Aç. Selamun aleyküm. Alayım hocam ben levyemi. Tamam. Para var mı? Para para para. Hiçbir şeye de yer yok ki. Abi para. İtinayla dızlanır. Hem çalışma masası koymuşsunuz hem çocuk oyuncağı koymuşsunuz. Bu nasıl iş ya? Başka? Bak şimdi televizyon onlar bir dursun. Hiç kendimi riske atamam. Kapat. Oo paralar. Kapat. Boş. Buralar boş. Kim? Burada para var. Yok. Kapat. Buraya telefon. Ver. Bu para ver. O tespit edelim. Nasıl tespit ettin ya? Uzayın gidiyoruz. Gidiyoruz babacım. Çık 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 çık. Çık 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 gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Dayı senin ben o kör gözün çeperini ya. Sen aman ha. Neyse küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Ramazandayız. Ağzımı tutmaya çalışıyorum. Abi. Aa geliyor buraya. Lan benim arabaya mı vurdular? Koşarak kaçamaz mıyız lan biz buradan? Şuradan bir aşağı inelim. Abi yok, bunlar bizim arabanın oraya aldılar. Yakalanmayacağım lan. İnadıma yakalanmayacağım. Yürü abi. Koşarak terk edeceğim mahalleyi. Ama gelene kadar ben buradan tüyerim zaten. Aha geldi. Hayır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Tamam, selamun aleyküm abi. Rehin dükkanı gel. Bizim araba gelir zaten oraya. Nasıl E? Ne var lan?
For the next task, I need you to learn how to climb a lattice.
Sonraki görev için pencere kafesine insan örümcek gibi.
Like a man spider, you
Tamam, bunun da arkadaşlar artık bir
Welcome back.
know?
sonraki videoda yaparız. Al abi. Tamam. Şimdi biz eve geri dönelim. Bekle şimdi, ben daha işmiş kabul etmedim. Eve geri dönelim biz.
Evet. Ne var lan yine? Aa, dur şimdi daha sonra bakarız bunlara. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.